Arkadaşlar merhaba, bugün Forsaken oynuyoruz. Bu oyunu ilk defa oynuyorum. Hatta bana vermek istediğiniz bir şeyler varsa bilgiler söyleyebilirsiniz. Çünkü neredeyse hiçbir şey bilmiyorum. Birazcık araştırdım, yoksa bilemem. Katil mi o? Mesela katillerin çoğunu ben bilmiyorum. Hatta hiçbirini bilmiyorum. Bir kere adamı katil sanıp <laughs> kaçmıştım. Bunu yaptım. Bak bu bile takılmıyor. Taktım. Ben jeneratör yapmakta pek iyi değilim. Tam yaptılar. Şimdi koşmayalım hatta. Gidip başka jeneratör bulalım. Aslında başkalarıyla dolaşmak daha iyi olabilir ama bir de şey soracağım. Eğer bana hayatta kalanlarda ya da katillerde şey biliyorsanız önerir misiniz? Alabileceğim karakter. Ona göre onları alırım. Daha iyi olanları. Ve ben şu anda hiç şey bulamadım. Nasıl desem, jeneratör bulamadım. Buldum. Yapılmış. Ama şunları almadan edemiyorum. İçim hep almak istiyor. Jeneratör var, oraya gideceğim birazdan. Koş. Bak kendi kendine bazen basıp duruyor. Buradan nasıl çıkacağız? Şöyle. Şöyle. Korktum, katil sandım. Yaptım. Heh. Hemen başka jeneratör. <coughs> Bu katil mi? Galiba katil bu. Neden dans ediyorlar anlamadım. Ben de adam hareket etti. AFK sandım. AFK değilmiş. Ben gideyim. Oğlum koş çabuk şunu yap. Heh, tamam. Şunu yaptım. Şu, şu, şu. <clears throat> Bunu yaptım. Bir de buna. Koş koş hemen hemen hemen.
Kazandık mı? Kazandık. Bir de neye göre kazandığımızı söylerseniz çok sevinirim diyecektim. Döktüm. İçeceğim vardı, döktüm. Ben kurumasın diye hemen şey yapacağım. Silip geliyorum. Çok saçma bir şey oldu. Katil oldum. Bekleyebiliriz artık şu yerdeki. Bu ne işe yarıyor? Normal vurma. Bu. Ha, birini gördüm. Koş. Selamun aleyküm. Bu nasıl korundu? Bir de oyunun bug'a girdi. Dur. Kıpırdamıyor. Adam nasıl 10 parça oldu? Bu değil. Kıpırdamıyor, anlamadım. Bir şey oldu. Adamlar beni dalga geçiyor. Ben kaçıyorum. <laughs> Bir şey yapacağım. Peşimden geliyorlar mı? Galiba. Geliyorlar. 3, 2, 1. Vurdum. Şu 2'ye. Vuramadım. Elim ya. Bu nasıl vurulmuyor ya? Ona vurdum. Bunlar bana nasıl vuruyor anlamadım canım. Buna niye vurulmuyor ki? Ben bu oyunda harbiden çok kötüymüşüm ama ya. <laughs> İçemezsin. Kim dedi sana içebilirsin diye? Gel buraya. Adamlar kaçmıyor ya. Sinirlerim bozuldu. Öl. Seni öldüreceğim. Kaçıyor, kaçıyor. Bir sefer kaçıyor. Bir sefer kaçıyor. Biliyorsun enerjim bitecek. Bir yerde enerjim bitmek zorunda. Benim de bitti. Senin nasıl? Ya bu adam nasıl? Bu adamın etrafında elektrik kalkanı var. Sen niye koşuyorsun bana? Ben şeyde daha iyiyim. <laughs> Nasıl desem? Kaçanlarda daha iyiyim. Aa, bu adam burada. Nasıl? Niye koşmuyor bu? Vursana artık. Vur. Konuş artık hadi. Ya adam bana koşuyor. Benim onların benden kaçması lazım. Ben niye kaçıyorum? Kırdım. O bu bana vuruyor. Beni kesiyor. Vurdum. Enerjim bitti.
Ya adamlar etrafında, ben niye vuramıyorum? Adam mı? Çok garip. <laughs> Ya. Ben katil değilmişim, bunu öğrendim. Ben kaçarken daha güçlüyüm. Dans ediyorsun değil mi? Dans ediyorsun. Gerçekten ben bu adamı yaralamışım. Buna koş, buna koş, buna koş. Bir de tuttursam. Sen dans mı ettin? Ya vuramadım. Çok kötüyüm. Gerçekten çok kötüyüm. Neyse bir sonraki tur. Arkadaşlar ben bunu aldım. 2 kere yazıyor. Türkçe çevirisi harika. Siz bana yine de önerin hangisi daha iyi mesela bunlardan. Önerin bir de katillerden. Çok yok zaten de. Benim seviyeme uygun bir katil ya da hayatta kalın. Çok işime yarar. Özellikle bu kadar kötü oynayınca. Ben biraz karakterimi sevdim. Bir de <clears throat> bir şey deneyeceğim. Vurdum. Ne oldu? Galiba bir şey olmadı. Ben yine de gideyim. Görüşürüz abi. Geliyor! Koş! Düşüyordum. Neden kilitli? Ne oldu? Aa, bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor. <laughs> Kaç! Canım 30. Bunlara vursana. Bunlara vur. Git onlara vur. Ya bu adam niye bana geliyor? Öleceğim. Harbiden öleceğim, canım on. Kaç. Kanka beni iyileştirsene, öleceğim ben. Vallahi öleceğim, iyileş bir şey yap bana. Bari enerjimi açık tutayım yoksa gelince biraz olabilirim. Anladınız siz. Gel bunu yapalım. Ben bunu nedense anlamıyorum. Biz bunu nereden geçeceğiz mesela? Üstünden yok. Hadi şimdi bunu ne yapacağız? Öyle bir şey var. Çok karmaşık bazıları. Hadi bunu da yaptım. Yapamadım. Bunu yaptım, bunu yaptım. He tamam. Zor olanları sona saklayacakmışız. Adam yapmıyor galiba. Çok uzun sürdü.
Tamam. Yavaş yavaş öğrenmeye başladım. Adam sen yapıyor mu? Yapmıyor gibi geldi bana. Şuradan, şuradan, buradan, buraya. Hadi be, bir tane sen yapıver, değil mi? Bir tane yapsa eline bulaşacak galiba. Adam çok kaygısız oynuyor. Yine bulamadım. Buldum. Şükür ya. AFK da değil. Bu niye o? Çok garip güç. Çok garip adam. Katili vurarak çok gıcık ettim galiba. En sonunda ulti açtı bana ya. Bir de kendimizi iyileştirmenin bir yolu yok galiba. Çünkü böyleyim. Katil gelse bana, ben yapmıyorum, sen yap, otur yap. Ben bakıyorum buraya. Katil. Katil. Gizlen. Harika. Katili buraya getirmeyin, başka bir şey istemiyorum. Çabuk yap, çabuk yap. <coughs> Ya hadi çabuk yap. Heh, tamam. <sighs> Korktum. Tamam, bir sonraki tura girebiliriz. Ben bir sonraki tur gelince geliyorum. Ve başlıyor. Yani galiba. Hadi başla. Tamam. Yandık. Öyle diyeyim size. Oyun gitti şu anda. Ben hareket etmiyorum. Hareket edemiyorum. Oyunum gitti. Hareket et. Adamın katili ne? Buraya kaçmaktan başka çarem yok. Geliyor. Gelme. Görünmezim. Ben yokum. Beni nasıl görüyorsun acaba? Tut, geçmiş olsun. <clears throat> Bu oyunda prolar varmış. Çok merak ettim onun katili ne? Belli neden güçlü oldu.
Ama kozmetik alabiliyormuşuz. Bunda pembeli pembeli bir şey vardı. Anlamadım. Misafir 66 yazıyordu. Neyse. Dur bir şeye bakacağım. Merak ettim. Nerede? <coughs> Varmış. Harbiden de varmış. Bir sonraki videoda belki istenirse bunlardan da alırım. Ve devamının gelmesi için isteyin. Gelmesini isteyin diyeyim. Çok kötü bu kel. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.